Pekin 2022 Kış Oyunları Olimpiyat Ateşi Salı günü Atina'daki Panitinaiko Stadyumu'nda düzenlenen törenle Çinli organizatörlere teslim edildi. Helen Olimpiyat Komitesi Başkanı ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi Üyesi Spyros Kapralos 1896'da ilk modern Olimpiyat Oyunlarının düzenlendiği Mermer Stadyum'da Kutsal Ateşi, Pekin 2022 Organizasyon Komitesi Özel Temsilcisi ve Başkan Yardımcısı Yu Zayçin'e teslim etti. Çin heyeti 4 ve 20 Şubat tarihler arasında yapılacak ve ardından da Paralimpik oyunlarının gerçekleşeceği kış olimpiyat oyunları için en iyi dileklerini sunarak stadyumdan ayrıldı. Törenin sonunda olimpiyat ateşi hem yaz hem de kış Olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapan ilk şehir olacak Pekin'e götürülmek üzere Atina Havalimanı'na taşındı.